Biz yemi kendimiz yapacağız.
Evet.
Elimizde arpamız var, mısırımız var.
Evet.
Bunların yanına neler koymamız lazım? Yani yemi yaparken arpamızı aldık, mısırımızı aldık. Başka ne almalıyız?
Şimdi Cezmi Bey, ben şöyle söyleyeyim. Bir yem fabrikası yemleri neden yapıyor?
Ya ben onu çok...
Uzaydan mı getiriyor?
Ama onların içerisinde, onlarda ben şunu gördüm abi. Yem fabrikaları enerji ve proteini bulduğu her şeyi yemek kullanıyor. Şimdi biz besicilik yaptığımız için abi biz hangi üründe ne kadar protein, ne kadar enerji var olduğunu biz sizin gibi veya yem fabrikalar gibi ölçüm cihazlarımız yok, ölçemiyoruz.
Tamam.
Şimdi ben de diyorum ki bizim yüz baş bizi izleyen bir arkadaşımızın yüz baş bir çiftliği var.
Evet.
yüz baş besilik hayvanı var. Bu hayvanlar da iki yüz elli kilo canlıyla ahıra girmişler.
Evet.
Bu arkadaşımız yemi kendisi yapmak istiyor. Diyor ki ben en azından diyor hayvanıma ne yedirdiğimi bileyim diyor.
Evet.
Ben öyle bir yem fabrikaları gördüm ki abi içerisinde melasından tutun da mesela yemin içine melas koyuyorlar abi. Ben yemin içerisine ot konulduğunu bile gördüm.
Evet.
Saman var yemin içerisinde, yazmış zaten adam abi. Demiş ki işte içinde yonca var, saman var veya melas var, pancar küspesi var.
Ben yıllarca ha,
Hatta ben şunu duydum abi, özür dileyerek bir şey söyleyeceğim. Bir ayakkabı fabrikasının, büyük bir ayakkabı fabrikasının kösele atıklarını yem fabrikasının aldığını duydum. Bu ayakkabının altında köselerin kenarları kalıyor ya abi. Bunlar biliyorsun hayvan derisinden falan yapılıyor. Proteini yüksek ürünler olduğu için mesela tavuk çiftliği, tavuk kesimhanelerinde tavuğun kanı proteinden dolayı yem fabrikalarına gittiğini biliyorum.
onu kullanamazlar şu anda.
Hatta
Oraya bir hemen gelince not şey yapayım.
şimdi
Neden yasak? Hayvansal ürünler
tavuğu tavuğa yediriyorlar ama.
tavuğu tavuğa yedirir.
Onu söylüyorum abi.
Ha.
Mesela tavuğun kanını tavuk yemi üreten fabrikalarda tavuk kanıyla e, kullanılıyor.
Et kemik unu o. Kanun, evet.
Şimdi mesela şeyi gördüm abi. Biz ne kadar onu dersek diyelim. Şimdi ben Kurban Bayramı'nda e, bu çok ilginç bir şeydir abi. Kestiğimiz hayvanların kellelerini vakıf soydurdu. Onun gemiğini akşam bir firma almaya geldi. Firmaya dedim ki ya siz bu kemiği ne yapıyorsunuz? Dedi ki bizim Dilovası'nda tesisimiz var. Bunu toz haline getiriyoruz. Protein olarak yem fabrikalarına satıyoruz dedi. Şimdi yem fabrikası bulduğu her şeyle protein ve enerjiyi yakaladıktan sonra her şeyi yem olarak değerlendirebiliyor.
Ama burada bizim konumuz farklı. O ha o ha.
Onun için ben yemi kendim yapmak istiyorum diyorum. Onu sonra konuşuruz. Ben diyorum ki ben bunları duydum, rahatsız oldum. Dedim ki ben daha sağlıklı, benim ailemle de yiyebileceğim bir et üretmek istiyorum. Ben hazır yem kullanmak istemiyorum. Onun içindeki ne olduğunu da ben bilmediğim için ben kendi yemimi kendim yapacağım. Arpamı, mısırımı aldım. Bana başka ne lazım?
Şimdi Türkiye'de yem kanununa göre şu anda büyükbaş yemlerin içerisinde hiçbir şekilde hayvansal gıda kullanılamaz. Hayvansal hiçbir atık kullanılamaz. Kullanıldığı takdirde cezai müeyyidesi vardır ve şu anda da hiçbir fabrikanın bunu kullandığını düşünmüyorum. Neden? Hayvansal atıklardan elde edilen et kemik unu, kan unu, tavuk unu, Gibi hiçbir hayvansal gıdanın fiyatı büyükbaş yemin içerisinde kullanılacak kadar ucuz değildir. Bunu özellikle üzerine basın.
E kemiği şimdi biz nerede kullanıyoruz? Hayvan kemiğini mesela kasaplarda gelip topluyorlar.
Kemiği, kemik unu, kemik unu yapıyoruz, et kemik unu yapıyoruz.
Ne yapıyorlar? Evet.
Bunu nerede kullanıyoruz?
Nerede kullanıyoruz?
Balık yemi, tavuk yemi, köpek yemi.
Tavuk yeminde kullanıyoruz işte. Tamam, tavuk yeminde kullanmıyoruz.
Ama bak büyük başta kullanmıyoruz.
Fark etmez ki tavukta kullanıyoruz. Yine hayvanı hayvana yediriyoruz.
Hayvana yediriyorsun ama evet. Orada hayvanda o proteini özümleme, hayvanı değiştirme, o hayvanın o proteini kullanabilme şeyi var. Ama büyük başta bu yok. Diğer zamanlarda hayvansal kaynaklı şeyler çıktığında, gıdalar kullanıldığında, ürünler kullanıldığında deli dana hastalığı çıktı hatırlıyorsanız. Deli dana hastalığının sebebi hayvan, hayvansal kaynaklı proteinler kullanıldığı için.
Deli dana. Ama orada şöyleydi abi. Orada danayı danaya, tavuğu tavuğa yediriyorlardı.
Heh. Ama deli dana çıktı, tavukta çıkmadı.
Deli dana çıktı. Çünkü danada niye çıktı? Danayı danaya yedirdik.
Ama şeyde tavuğu da kullansanız orada hayvansal kaynaklı ürünler danada problem oluşturur. O yüzden o ürünler büyükbaş yemlerinde kullanılamaz.
Tamam, ben de bunları duyduğum için dedim ki ben hazır yem kullanmayacağım.
Hı.
Yemi kendim yapacağım.
Şimdi bu mümkün mü?
Arpamı, mısırımı aldım.
Mümkün.
Mümkün.
Şimdi size bir soru sordum. Yem fabrikaları ne kullanıyor?
İşte saydığım ürünleri kullanıyorum. Bildiğim o. Onun dışında ben de öyle dedim işte.
Sahada bulduklarını kullanıyor. Biz de onları sahada bulabilir miyiz? Buluruz. Ama
Bir de yem fabrikalarında şundan dolayı ben hayvanıma hazır yem vermek istemiyorum. Şimdi yem fabrikası dönemsel olarak bir ürün pahalandığı zaman, diyelim ki arpa pahalandı. Yemin içerisindeki arpa miktarını düşürüyor. Daha ucuz arpaya eşdeğer ürün katabiliyor. Mesela oradaki protein ve enerjiyi yakalayacak. Bir katkı maddesi koyabiliyor. Dışarıdan bir malzeme koyabiliyor.
orada bir sorun yok ki.
Tamam, sorun yok ama bu sefer yemin içerisindeki ürünler değiştiği için ben yirmi gün sonra bugün hayvanıma yemi yedirdim. yirmi gün sonra fabrika bana farklı bir yem gönderdiği zaman bu sefer ben hayvanın ayağında problem yaşıyorum. Ben bunu çok denedim abi. Fabrikadan yemi alıyoruz. yirmi gün bir problem yok. Fabrika başka bir yem gönderiyor. İstiyorsun, yemin bitti. Bu sefer o yemin içerisindeki değerler değiştiği için, oradaki oranlar değiştiği için, arpanın yerine mısır girdiği için hayvanın alışmış olduğu yemin dışında bir yeme çıkıyor. Bu sefer ayak problemi yaşıyorsun, başka problemler yaşıyorsun. Yani fabrika yemin içindeki rasyonu değiştirdiği zaman o mutlaka hayvanda ilk zaman bir etki gösteriyor.
Evet.
Yani bence bildiğim benim, beside sık yem değiştirmek de uygun bir şey değil.
Şimdi Cezmi Bey, bu işi çok iyi bilenlerden biri de sizsiniz. Yıllardır hayvancılık yapıyorsunuz ve yaşadığınız şeyler.
Evet.
Ben katılıyorum bu konulara. Ama ve lakin konu ne?
Hiçbir kaliteli fabrika rasyonunu aynı anda yüzde yüz değiştirmez. Rasyonunu değiştiren fabrikalar ne yapar biliyor musunuz? En azından değiştireceği ürünü yüzde elli altında kullanır. Yani yüzde elli yüzde elli değiştirerek kullanır. Atıyorum. Bugün arpayı tamamen çıkarmaz. Arpayı yüzde elli oranında kullanır.
Evet.
Diğer ay onu çıkartır. Yani hayvanın rasyonunu tamamen bozmaz. Hayvanın rasyonunu bozduğunuz zaman, önceki programımızda yine bir şey anlatmıştık hatırlıyorsanız. İşkembede bulunan bakteri ve protozoalar koloniler, aileler şeklindedir demiştik. Her ailenin ayrı bir ürünü sindirebilme özelliği vardır demiştik. Eğer siz o ürünü bugün girdiremezseniz o ürünü sindirebilecek bakteri ve protozoalar ölür. Diğer ürünü sindirebilecek bakteri ve protozoa oluşmaya başlar. O oluşurken bir zaman geçer. O geçen zaman içerisinde asitlik artar. O asitliğin etkisiyle, işkembe asitliğinin etkisiyle kandaki asitlik artar. Kandaki asitlik arttığı için hayvanlarda topallamaya giden sorunlar başlar. Bakın sizin anlattığınız konunun bilimsel mana şeyi bu. Açılımı bu. Siz doğru bir tespit yapmışsınız. Gözetleme yapmışsınız. Gözlemlemişsiniz. Doğru. Ama ve lakin oluş şekli bu. Ben de diyorum ki kaliteli bir firma hiçbir zaman rasyonunu aynı anda yüzde elli altında veya yüzde elliye kadar, yüzde yüze kadar değiştirmez. Yüzde elli değiştirir, yüzde ellisini eskisinden kullanır. Ama ham madde bazında yüzde elli diyorum. Tüm rasyonun yüzde ellisi demiyorum. Yani bugün arpa, buğday yok. Çavdar, yulaf var. Arpa buğdayın yerine çavdar, yulaf giriyoruz. Değil. Bugün arpanın yüzde ellisini çıkartırım. Yüzde elli buğday girerim. Ya da yüzde elli arpa değiştiririm. Yüzde elli yulaf, çavdar girerim. Yani bunları anlatmaya çalışıyorum ben. Ham madde bazında düşünüyorum. Yoksa tüm rasyon şeyinde konuşmuyorum, konusunda konuşmuyorum. İşte kaliteli firmalar bunu yapar. Biz de Türkiye'deki firmaların tamamının kaliteli olduğunu düşünüyoruz. Yıllardır yem yaptım. Siz de bu konuları biliyorsunuz. Değişik firmalarda çalıştım. Çalıştığım şeyde kendi etkimle hiçbir şekilde ham maddeleri birdenbire değiştirmedim. Niye? Sahadaki insanın cebinden birkaç kuruş alırsınız.
Gidersiniz. Cezmi Bey, sizin cebinizden ben atıyorum bin lira aldım veya bir milyon aldım. Hakkınızı helal edin. Ya param varsa veririm ya bana bir dövün derim. Ya da siz dersiniz ki lanet olsun çek git dersiniz. Peki hayvana ne diyeceğim ben?
Ama abi şöyle bir şey var. Şimdi bizim mesela yemi kendimizi yapmamızdaki en büyük sebeplerden bir tanesi de fiyat istikrarını da sağlamak. Şimdi biz dokuzuncu ayda, sekizinci ayda hayvanı ahıra sokuyoruz. üç yüz liraya diyelim yemin çuvalını alıyoruz. Daha hayvan yarı besiye gelmeden beş ay sonra bakıyorsun ki yem beş yüz lira olmuş.
beş yüz elli lira.
Şimdi ben bir taraftan da hazır yemi teşvik etmek istememdeki sebep şu.
beş yüz elli lira.
Bugün sezon geldiği zaman kullanabileceğim arpayı alırsam, mısırı alırsam benim o yemi alıp o yemi dokuz ay çuvalda bekletme şansım yok. O yem zaten iki ay sonra bozulmaya başlıyor. Çünkü fabrika kesekleşiyor abi.
altı ay süreyle bir şey olmaz. Yani iki ay kan, kanunen iki ay.
Ben bunu gördüm. Üst üste koyduğumuz için şimdi kanunen sen onu altı ay diyebiliyorsun ama o altı tane çuvalı üst üste koy bakalım yani altı ay sonra onu hayvana yedirebilir misin?
Hı hı.
Kesek gibi oluyor.
Evet.
Şimdi ben de diyorum ki ben arpamı, mısırımı, lazım olan ürünlerimi alsam, hayvanı da alsam, bir maliyet hesabı yapsam kendime. Desem ki ben hayvanıma, mısırımı, arpamı, kepeğimi, her şeyimi aldım. dokuz ay boyunca bunları yedireceğim. En azından bir fiyat istikrarını da sağlamış olurum. Her ne kadar ne yedirdiğimi de bilmekle beraber.
Şimdi sizinle biz bir ekonomist gibi konuşacağız burada.
Evet.
Siz ekonomiyi bilen insansınız. İş adamısınız.
Evet.
Ekonomiyi bizden daha iyi biliyorsunuz. Peki bugün aldığınız ürün sezonda arpa beş bin, dört bin sekiz yüz, beş bin iki yüz o civardaydı.
beş liraydı. beş liraya aldım ben. Evet.
dört bin sekiz yüz, beş bin iki yüz mısır, dört bin yedi yüze kadar mısır satıldı.
Evet. Evet.
Peki şu an ne kadar?
Şu an sekiz sekiz buçuk lira arpa.
Borsalarda şu an yedi bin sekiz yüz lira, yedi bin sekiz yüz, sekiz bin iki yüz.
İşte bir de nakliye var ya. Evet.
Ondan sonra Mısır'da atıyorum yedi bin altı yüz falan.
yedi bin yedi yüz falan, evet.
Ha, yedi bin altı yüz, yedi bin yedi yüz. Şimdi peki kaç ay geçti?
Hemen hemen dört ay geçti.
Heh. dört ayda paranın maliyeti nedir?
Ama ben o gün beş liraya alsaydım, ürünümü alsaydım, depoma koysaydım, şu anda yüzde yetmiş kârdaydım.
He. yetmiş kârdasınız.
Evet.
Doğru. Peki diyorum, siz o ürünleri parayı bağlasaydınız ne olacaktı?
Evet. Yüzde yetmiş kârdaydım.
yüzde yetmiş kârdasınız. Paranın maliyeti neydi?
Para maliyeti yüzde kırk. Şu anda Türkiye'de faiz oranı.
Heh.
Yine yüzde otuz kârdayım.
Kârdasınız. Heh. Şimdi burada siz o kadar parayı siz bağlarsınız. Peki şu anda iki çuval, şu an köylü Mehmet ağamız iki tane ineği var.
Herkes bütçesine göre bağlar. elli hayvanı vardır, elli hayvanlık bağlar.
iki çuval, üç çuval. Zaten o hayvanın aylık ihtiyacı on çuval. on çuval yem alıyor. Onu da üç ay vadeyle alıyor.
üç ay vadeyle alıyor ama o, o yem ona neye mal oluyor? Bir de ona bakmak lazım.
İşte onu yapamıyor.
Ben Diyarbakır'da bir şeye şahit oldum. Yemin çuvalı üç yüz liraydı. Adama kurbana vade beş yüz liraya verdiler. Ben de oradaydım.
Aynen. Verirler.
Yani şimdi ben şunu anlatmak istiyorum. Bir çuval da iki çuval da alsak ben şu taraftayım.
Hı hı.
Şimdi ben size çok ilginç bir şey anlatacağım bu besicilikle ilgili. Bu çok iddialı olduğum da bir konu.
Evet.
Şimdi abi ben bir yıl boyunca yemimi kendim yaptım. Hiç hazır yem kullanmadım.
Evet.
Ayçiçek, kepek, arpa, mısır, mermer tozu, tuzla bir besicilik yaptım. Ben hayvana günde beş kilo bu yapmış olduğum hazır yemden verdim. İkinci sene besicilik yaparken bir kısmında hazır yem kullandım. Benim bu beş kilo kendi yemimle beslediğim hayvanda, tabi bunun yanında sılaj, pancar hepsi var. Burada canlı ortalama ağırlığım bin sekiz yüz yetmiş beş gramdı. Ahıra sokmamla kesim arası, kurban arası. bir kilo sekiz yüz yetmiş beş gram aldım.
Ama meradan aldınız.
Meradan aldım hayvanı.
Tabii.
İkinci sene de meradan aldım.
Tamam.
İkinci sene, şimdi bu beş kilo yemi diyelim ki ben söz gelimi çuvalını üç yüz liraya öğrettim. Tamam mı abi? üç yüz liraya mal ettim çuvalını. Bunu örnek olarak veriyorum.
Evet. Hı hı.
Aradan bir sene geçti. Ben bu beş kilo verdiğim yemin yerine fabrika yemi sekiz kilo verdim. Tamam mı abi? Onun da çuvalını üç yüz liraya aldım. Bu sekiz kilo verdiğim yemle bir kilo altı yüz kırk gram ortalama ağırlık aldım.
Evet.
Şimdi kendi yaptığım yemden beş kilo verdim. Fabrikadan aldığım yemden sekiz kilo verdim. sekiz kilonun sonucunda günde bir kilo altı yüz kırk gram aldım. Yani iki yüz elli gram daha eksik günlük canlı ağırlık aldım. Maliyet olarak üç yüz çarpı sekiz iki yüz kırk lira yapar. Burada üç yüz çarpı beş yüz elli lira yapar. Bir kere hazır yemi daha çok verdim. Aynı fiyata mal etsem bile. Bugün kendi yaptığın yemden beş kilo verdiğinden aldığın canlı ağırlık fazla. sekiz kilo fabrika yemiyle yaptığım beside daha az şey ve daha çok yemle yaptım.
Sebep nedir?
Sebep şu. Şimdi ben hep şundan yordum. Dedim ki ya benim hayvana verdiğim mal belli. Arpa verdim, proteini belli. Mısır verdim, kepek verdim. İşte mermer tozu verdim. Ayçiçek aldım otuz iki protein. Tamam mı? Sılajımı verdim, mısır küspemi verdim. Aynı besiciliği yaptım. Sebebi hep şuna yordum.
Dışarıdan verdikleriniz aynı olmak kaydıyla.
Aynı olmak kaydıyla.
Hı hı.
Sonuçta şuna yordum. Dedim ki ya bu yemi aldığım firmanın yemin içerisindeki ürünlere baktığım zaman yirmi çeşit ürün var.
Evet.
Bende dört çeşit ürün var. Şimdi benim hayvana verdiğim kadar arpayı bu sekiz kilo yemi yapan adam aynı arpayı koymaz içerisine. Çünkü bugün arpanın kilosu sekiz lira, yemin çuvalı dört yüz elli lira.
Şu anda ben toptan alsam fabrika bana dört yüz elli lira fiyat veriyor. Diyor ki sana çok aldığın için, parayı da peşin verdiğin için çuvalı dört yüz elli lira diyor.
Evet.
Şimdi dört yüz elli liraya bana vermiş olduğu yemin içerisine benim o beş kiloda koyduğum arpa kadar arpayı koyamaz. Çünkü zaten arpa sekiz lira. elli kilo arpa dört yüz lira yapıyor.
Evet.
Şimdi bu benim koyduğum kadar ayçiçek koyamaz. Çünkü ayçiçeğin kilosu zaten yedi buçuk lira. Benim koyduğum kadar mısır da koyamaz. Çünkü mısırın kilosu da nakliye dahi sekiz liraya geliyor. Yani elli kilosu dört yüz lira. Ne kor? beş liraya ben kepek alıyorum. Kepeği kor. Melası kor. Pancar küspesi kor içine. Yeminde pancar küspesi koyuyorlar mı abi? Ben bir şeyde okuduydum içindekiler bölümünde.
Kullanılabilir mi? Kullanılır.
Kullanılır mı?
Evet.
E şimdi pancar küspesi koyuyor.
Pancar küspesinin de bir enerjisi.
Yani ama ben dört, dört yüz elli liraya aldığım çuval yemin, yani ben pancar küspesinin tonunu bin liraya alıyorum.
Pancar küspesinin de bir selülozu var. Evet.
Şimdi bu yemin içerisine
Ama tonu da sizin söylediğiniz yüzde yirmi kuru madde var onda. Yani sizin yemek kullanılabilir hale getirebilmek için onu yaklaşık yüzde doksana kadar kurutmanız gerekiyor. Yüzde on su. Yani sizin bir aldığınızı dört kat tamamen suya atmanız gerekiyor.
evet
O bin liraya aldığınız dört bin lira, beş bin lira oluyor.
beş bin lira da olsa yine maliyet düşük.
Heh. Tatmin olduğu bir yem fabrikasıyla, bir yemciyle çalışın. Süt yemini alın. Yanına arpa, mısır yüzde elli elli olmak kaydıyla, yüzde elli elli olmak kaydıyla iki yüz kilo canlı ağırlığa dört kilo yem, bir kilo arpa ve mısır karışımı.
Yani diyorsun ki süt yemiyle besicilik yaparsanız yemi kendiniz yapmaktan daha iyi bir şey yakalarsınız.
Bu şudur. Heh. Daha iyi yakalarsınız demiyorum. Bakın burada anlatmak istediğim. Anlatmak istediğim şu. Siz hangisine daha kolay ulaşabiliyorsanız diğerini, siz arpayı, filakeyi şu anda veya arpayı borsada sekiz bin üç yüz lira ama size dokuz bin üç yüz liraya veriyorlar. Bayiden alacaksınız. Bayinin fiyatı bu. Öbürünün fiyatı bu. Sizin maliyetiniz diğerinden fazla olacak diyorum. Bu yüksek maliyetlere karşı kendinizi korumak, sonuçta da kar etmek için. Süt yemini dört kilo, iki yüz kiloysa bir kilo, bir kilo dediğim yani yanına koyacağınızın yüzde elli yüzde elli arpa ve mısır. Ondan sonra her elli kiloya bir kilo karışımdan arttırarak yaklaşık on üç kiloya kadar çıkabilirsiniz.
Neye on üç kiloya çıkacağız? Süt yemini mi?
dört kilosu süt yemi, sabit dört kilo.
Heh. Onu hiç değişmeyeceğiz.
iki yüz kiloda dört kilo, üç yüz kiloda dört kilo, beş yüz kiloda dört kilo, altı yüz kiloda dört kilo.
Hmm.
Ama artan arpayla mısırın karışımı.
Onu devamlı arttıracağız.
Devamlı arttıracağım.
elli kiloda elli kiloda elli kilo yüz kilo.
elli kiloda bir, elli kiloda bir ama yarısı arpa, yarısı mısır olmak kaydıyla.
Yarısı mısır.
Eğer bunu yaparsanız, isterseniz şu hesabı yapın. Herkesin ben matematik yapabilecek konumda olduğunu düşünüyorum.
Anladım.
Şöyle düşünün. on dokuz iki bin yedi yüz enerji süt yemi kullanıyorum deyin. dört çarpı on dokuz protein, dört çarpı iki bin yedi yüz enerji deyin, çarpın. Bunu yetmiş altı protein yaparsınız. iki bin yedi yüzü dört ile çarparsanız ne yapar?
on bin sekiz yüz.
on bin sekiz yüz yapar. on bin sekiz yüz ile o proteini yan yana koyun. yetmiş altı proteini koyun. Diğerlerine de arpayla mısırın, arpayı on iki protein iki bin yedi yüz, mısırı yedi protein üç bin enerji hesaplayın. Yan yana koyun. Enerji bölü protein deyin. Benim söylediğim iki yüz kiloluk hayvanda yüz kırk değerini, altı yüz kiloluk hayvanda da iki yüz değerini bulursunuz. İşte hayvanınıza siz eğer bilinçli bir besicilik yapmak istiyorsanız yapacağınız bu. Ya da eğer kendi yeminizi yapacaksanız şunu yapacaksınız. Her canlı ağırlıktaki formülasyonu değiştireceksiniz.
Değiştireceksin. Mecbur.
Orada enerji ve proteini önce on dokuz iki bin yedi yüzü, sonda da on üç iki bin sekiz yüzü yapacaksınız. Eğer onu yapamam diyorsanız önce bir formülasyon yapacaksınız. O formülasyonda sabit formülasyon on dokuz iki bin yedi yüz. Ne var elinizde? Arpa var, mısır var, kepek var. Ondan sonra ayçiçek küspesi var, pamuk küspesi var, soya var, D D C S var, ne varsa. Bunu formüle edip on dokuz iki bin yedi yüzü bulacaksınız. Ondan sonra diğer taraftan da arpa ve mısırı yandan ona ilave ede ede gideceksiniz.
Şimdi
Şimdi yeminizi yapmak istiyorsanız en kolay yol bu değil mi?
Muzaffer Bey, peki bu dört kilo süt yemini hayvana ahıra getirdikten kaç gün sonra başlamak lazım?
Şimdi ahıra getirdiniz.
Direkt dört kilo mu yoksa bir bir mi gitmek lazım?
Hayır, hayır. Önceki şeyde programda ne demiştik?
Azar azar.
Hatırlıyorsanız. İlk altı saat hiçbir şey yok. altı saat sonra saman.
Evet.
on ikinci saatte su ve yirmi dört saatte yem. Saman, su, yem.
Evet. yirmi dört saatte yeme başladık.
Doğru mu? Yeme başladık. Bu yemi önce bir kilo.
yirmi dört saatte bir kilo.
yirmi dört saatte bir kilo. Ondan sonra iki kilo. Ondan sonra üç kilo. Ondan sonra dört kilo.
dört kiloya başlamamız o zaman bir ayı bulacak.
Bir ay değil. Bakın burada mevcutta iki gün süreyle bir kilo devam edersiniz. iki gün süreyle iki kilo devam edersiniz. iki gün süreyle üç kilo devam edersiniz. Ondan sonra dört kiloya çıkarsınız. Bu şu demektir. yirmi dört saatte bire ulaştınız mı? Dördüncü ve beşinci gün bir.
bir,
altı, yedi, iki.
iki,
sekiz, dokuz, üç.
üç,
on, dört.
dört kilo.
onuncu gün dörde ulaştınız mı? Ondan sonra arpa ve mısırı ilave edersiniz. Yavaş yavaş besmeye, beslemeye devam edersiniz.